İstanbul bugün deprem şokuyla sarsıldı.
Merkez üssü Elazığ Sivrice olan 6,
Heyecanlıyım.
Tamam. Tamam, seni öyle alalım biz.
Dünyada salgın alarmı verildi. Panik dalga dalga yayılırken.
Üzücü ama korkutucu olmayan bir
Öğretmenim, bugün canlı ders var mı?
Ya mal mı ne bu adam ya?
Evet, malım Tuğba.
Bunu ana bacı.
Ne oluyor lan?
Poğaça alır mısın? Poğaça alır mı? Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Dolar bu.
Masaya çık tepin istersen.
Geri al. Geri al.